Pick up the mic and pick up the mic and come here now, girl.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyun zamandan Serkan. Arkadaşlar ee, bugün Allego'ya giriş yapacağız. Allego'daki e, etkinlikler falan varsa onları yapacağız birlikte. Hep beraber. İlk baş şöyle e, hesaba girmesini bekleyelim arkadaşlar. Şöyle girişimizi yapıyoruz. Hızlı bir şekilde girsin. Hadi go go go. <laughs> Let's go people. C S G O'da şeylere alışmışız artık. <laughs> Şunu da yoklamaya alalım bari. Evet arkadaşlar, şimdi V I P'in süresi dolmuş. V I P dokuzda dolmuş. Bakmazsan dolar tabii. Şöyle. Şunu da ayarlayalım. Telafi ödülünü alalım. Şu ilk bir bölgeye bir girelim. Bölgeden. Şuradan yirmi tane satın alalım. Rafine verelim. yirmi taneyi de. Şöyle çıkışımızı yapalım şimdi buradan. Oo, güzel güzel. Alalım bunları. Hiç bırakmaya gerek yok. Şöyle titanı titana basalım. Koruma devriyesinin ta ne zamandan beri kalmış. Vallahi etkinlikleri yapalım yapmasına da. Allego'da item var mı?
Maşallah. Nalımız var mı? Depoda nal göremiyorum ben. Üzerimizde bakalım. dört bin beş yüz tane varmış. Güzel. Şimdi etkinliklerimizi yapalım arkadaşlar. Ondan önce ee, şu videoyu arkadaşlar nasıl çekiyor acaba? Yeni bir programla deniyorum. Onu bir kontrol ettim de. Bineğe girsin. Şuradan basalım. üç bin tane. Sonra binek ruhuna gelelim. Bakalım burada ee, basabileceğimiz full olmayan binek var mı? Evet, yokmuş. O zaman kutumuz vardı zaten bir tane. İyi, kırklık güllü beyaz at çıktı. Ona basalım bari. Şu şekilde. Bu arada on iki olmasına da beş dakika var. Son dakika girdik. Şöyle basalım basabildiğimiz kadar. Tüh, maksada ulaştı çok çabuk. Şuradan ödülü de alalım arkadaşlar. Şunu da, bunu da sonuna kadar aldık bunu da arkadaşlar. Şimdi şöyle bakayım. Binek etkinlik yapıldı. Atölye birleştirme değerli taş yapalım bari. Bunun taşları o kadar iyi değildi arkadaşlar. Ee, sizler de önceki videolardan takip eden arkadaşlar varsa çok net bilir. Berbat bir kitleye sahipti. Değerli taş kitlesine.
yediye de basalım. Buradan değerli taş, değerli taşları da almış olduk. yediye kadar. Allego'da bilmiyorum e, level dokuz taş var mı? üç tane level dokuz varsa ne level dokuzu ta işte o zamanlar olmadığı için <laughs> level yedilerde level beşlerde kalmış arkadaşlar. Bu şekilde geliştirmeye de devam edeceğiz. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Malzeme bol ama e, kasamadığımızdan Allego'yu ilgilenemediğimizden dolayı böyle. Biliyorsunuz Allego gayet e, güzel bir karakter. Şimdi arkadaşlar şu iki tane H P yedi, iki tane de üstümden çıkartıp bir tane level sekiz yapacağım. Ayrıyetten de sıcak etimizden de bir tane level sekiz taş gelecek. Ee, onu da öyle e, geçiştireceğiz. Hatta ben size göstereyim. Hani pratik olarak şunu alayım buradan bir tane. Şuradan da bir tane alayım. Birleştirme, değerli taş, level sekiz. Şimdi şuradan da level sekiz taşını alayım. Atölye, mozaik. Bir tane level yedi, iki tane level sekiz taşımız var. Level sekiz hiç elimde acaba var mı? Bakıyorum şöyle. Maalesef yok arkadaşlar. Level sekiz bir tane daha olsaydı level dokuza dönüştürürdük. Onun için e, biz tekrar mozaiklerimizi yerine koyacağız. Zaten e, bunun sihirli saldırı taşları level on iki, level on falan. Geri kalan taşları kötüydü arkadaşlar. İlk onlara ağırlık vermiştim iyi bırakmadan önce zaten. Şimdi şurada bir de bu varmış. Bir de şuna ekleyelim. Değerli taş etkinliği de kendi çapında yaptık Allego'nun arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolar gelecektir. İyi seyirler dilerim.